Van Dijk olacağım. Oradan da Real Madrid.
Yavaş yırtarsın.
Ne diyorsun lan sen?
Çok hızlı gittim ben.
He?
<laughs> Çok hızlı.
Abi Kerem Aktürkoğlu gidiyorsa ben de giderim da.
Evet gel. Eren kardeşim bu maçı senin için oynuyoruz. Senden sonraki ilk maçımız bu. Asker selam ver abi.
Asker selami.
Oğlum söyle verin. Hadi bakalım.
Abi gol atınca bendesin.
Gol atınca herkes böyle, tamam mı? Bak vuramadı. Nasıl vuramıyor? <laughs>
He? Abi topu şurada gördüm, burada vurdum.
Topun birini ver bakayım kanki.
Bas. Çakmak gazı mı basmış?
Ha, çakmak gazı basmışsın. Bu ne ya?
Oy oy.
Top balon değil mi?
Balon abi.
Tamam mıyız? Ufaktan bir tırsmadım değil.
İki kişi var abi.
Patlamamış. Abiler çakmak gazı basmış.
Şey yapalım, sen forvet oyna Önder. İleride oyna.
İleride oynayayım ben aynı.
Ben sana top atarım burada.
Kral sıkıntı yok, biz forvetiz işte.
Ya Antalya Spor muyuz biz? 5-6 kişi savunma yapacağız.
Biz savunmayız.
Savunma değil, bekler çıkacaklar sürekli. Sürekli. Çağatay kanat gibi.
Tamam ben de.
Bek değil de kanat gibi.
Benim.
Ramazan nefes.
2, 4, 6, 7.
Zaman istediğin gibi olmaz kapo.
Ufak bir denemeler.
Deneme.
Nayman, Nayman.
Ama benim açmam lazım ayaklarım biraz. Biraz açmam lazım ayağım.
Hadi Önder.
Ahmet! Ahmet! O adam ağrıyor mu?
Kim oynayacak oğlum? Pası atan sen.
Aman koyayım şu kiloyla nefes diyorsun ya.
Haydi, haydi.
Hadi hadi başlıyoruz.
Hadi 1, 2, 3. Baş. Hadi bakayım ağır sikletler.
Gel oyna pas oğlum pas. Oyna. Gel gel gel.
Abi bu çok ha.
Topu asaba vurursa biraz daha iyi gibi de.
Basıyor mu abi, basayım mı?
Hadi git oğlum.
Gel gel Ahmet gel. Bir daha.
Top çok kötü ya. Top iğrenç ya.
Oyna lan yakında.
Abi niye yerinde durmadın ya? Koşan hiçbir şey yok.
Şimdi. Çağatay'a, Çağatay'a, Çağatay'a. Çok iyi Çağatay gel tek. Sakin sakin. Gel.
Bravo tabii. Sakin sakin.
Geri. Bekle istersen de formayı giyelim ya.
Tamam.
Bekle bekle. Şu mavi zaten.
Başlıyor.
Hadi hadi. Sen de.
Ahmet gel. Ahmet gel. Sağ. Çok iyi. Şimdi git. Çok iyi. Vur. Bravo Çağatay.
Ramazan abi. Pek oyunu kurmaya yönelme abi.
Al sen.
Şimdi. Güzel güzel güzel.
Yakın oyna, yakın oyna, yakın oyna. Fatih koş da. Sakin ol, sakin. Gel lan.
Pas ver abi haydi. Heh. Gel.
Hadi Fatih.
Çizgide.
Gel.
Aferin lan.
Gel. Sakin. Gel.
Bize. Sakin sakin, kimse yok. Açtı, yan aç, yan aç. Sakin sakin. Top top.
Geldim de olmadı. Güzeldi.
Sakin abi, sakin.
Çok.
Yanka gitti ya.